Kanalımdan, videomdan herkese merhabalar. Bugün kıymalı börek yapıyoruz. Çok kolay ve pratik bir şekilde hazırlıyoruz. Hem de oklava ve merdane kullanmadan. Artık börek yapmanın ve açmanın şekli değişti. Hiç hamur açmasını bilmeyenlerin dahi kolaylıkla yapabileceği bir tarif. Videoyu izlerken abone olmayı, beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayalım. Hadi o zaman bu enfes böreğimizin yapımına geçelim. Önce hamurumuzu yoğuralım. Yoğurma kabına iki su bardağı ılık su ekleyelim. Kullandığım bardak ölçüsü klasik iki yüz milimlik su bardağıdır. İçerisine bir tatlı kaşığı tuz, bir tatlı kaşığı da toz şeker ekleyelim. yirmi gram yaş maya, yani yarım paket yaş maya veya bir paket kuru maya ekleyebiliriz. Bir yumurtanın akını içine, sarısını da üzerine sürmek için kenara ayırıyoruz. üç yemek kaşığı sıvı yağ ekliyoruz. Maya, şeker ve tuz eriyene kadar biraz çırpıyoruz. Üzerine de beş su bardağı un ekliyoruz. dört buçuk su bardağından sonrasını kontrollü bir şekilde ekleyelim. Çünkü sizin kullanacağınız unun kalitesine ve markasına göre alacağı un miktarında biraz farklılık olabilir. Aşağı yukarı yarım su bardağı eksik veya yarım su bardağı daha fazla un kullanabilirsiniz. Oldukça yumuşak bir hamur yoğuruyoruz. Çünkü açarken oklava veya merdane kullanmayacağız. Hamurumuzu elimizle açacağız. Bu şekilde hamurumuzu toparladıktan sonra elime bir yemek kaşığı kadar sıvı yağ alıyorum ve kabımızın her tarafını sıvı yağ ile yağlıyoruz. Hamurumuz mayalandıktan sonra kabımıza yapışmasın ve kabımızdan güzel bir şekilde ayrılsın. Hamuru bir süre daha katlayarak yoğurmaya devam ediyorum. Bu şekilde katlayarak yoğurduğunuz zaman gerçekten çok güzel hamur işleri oluyor. Özlü bir hamur oluyor yani. Üzerini streç film ile kapatıyorum ve ılık bir ortamda yaklaşık yirmi yirmi beş dakika kadar mayalandırıyoruz. Hamurumuz mayalana dursun, biz de iç harcımızı hazırlayalım. Kapya biber, soğan, kıyma, maydanoz ve sivri biber kullanıyoruz. Kullanacağımız sebzeleri iri parçalar halinde robota atıyorum. Hepsini robottan parçalayarak geçireceğim. Dilerseniz ince doğrayabiliyorsanız elinizde de doğrayabilirsiniz. Hiç fark etmez. Nasıl kolayınıza geliyorsa o şekilde hazırlayabilirsiniz. Hemen parçalayıcıdan geçiriyoruz.
Evet, sebzelerimiz de incecik doğrandı. Şimdi karıştırma kabımın içerisine alıyorum. Üzerine de küçük bir tutam ince doğranmış maydanoz ilave ediyoruz. İçerisine yarım çay bardağı sıvı yağ ekliyorum. Ve şimdi kıymalarını ekleyelim. dört yüz gram orta yağlı dana kıyma kullanıyoruz. Üzerine bir tatlı kaşığı tuz ekleyelim. bir çay kaşığı karabiber ve bir tatlı kaşığı dolusu da pul biber ekliyoruz. Şimdi iç harcımızı güzelce yoğuruyoruz. İç harcımızı biraz uzunca yoğuruyoruz ki içerisine koyduğumuz tuzu ve baharatları birbirine güzel bir şekilde karışsın. Şu görüntüsüne ve kıvamına bakar mısınız? Gerçekten çok lezzetli bir iç harç oldu. Bütün börek içlerinizi, kıymalı harçlarınızı bu şekilde hazırlarsanız inanılmaz derecede lezzetli oluyor. Evet, iç harcımız da hazırdır. Hemen bir kenara alıyorum. Hemen hamurumuzu açma işlemine geçelim. Hamurumuz da güzel bir şekilde mayalanmış. Gördüğünüz gibi poşetin üzerine hiçbir şekilde hamur yapışmamış. Çünkü hamurumuzun üst kısmını sıvı yağ ile yağlamıştık. Tezgahımı unluyorum ve hamuru kabımın içerisinde şöyle biraz havasının ve gazının çıkması için biraz toparlıyorum. Yine bu işlemi yaparken katlaya katlaya yapıyoruz. Hamurun kıvamını da görüyorsunuz arkadaşlar. O kadar özlü, o kadar güzel ve yumuşak bir hamur. Hamurun üzerine birazcık un serpiyorum ve iki büyük beze olacak şekilde iki eşit parçaya ayırıyoruz. Hemen bu şekilde şekil veriyorum ki bezelere ayırması kolay olsun. Yani eşit büyüklükte bezeler yapabilelim. Her parçayı beş eşit beze olacak şekilde beşe bölüyorum. Bezelerim de eşit büyüklükte olmasına özen gösteriyoruz. Elimin içerisinde yuvarlayarak bu şekilde bezeler yapıyoruz. Toplamda on adet beze yapıyoruz. Yani bu ölçülerden on tane e, pide lezzetinde börekler çıkıyor. Bütün bezelerimizi yapalım ve hazırlayalım. Gördüğünüz gibi bezelerimiz hazır. Hemen bir tepsinin üzerini unlayarak bezeleri tepsinin içerisine alıyoruz.
Üzerine de bir poşet örtelim ki hamurlarımız kurumasın. Aksi halde kurursa açarken biraz zorlanabiliriz. Bezelerimizi bir kenara alıyorum ve hamurumuzu açma işlemine geçiyorum. Hamuru açarken artık un kullanmıyoruz. Hamuru tamamen sıvı yağ ile açıyoruz. Yanıma da üç dört yemek kaşığı kadar sıvı yağ aldım. Tezgahın üzerinde yağlıyoruz. Elimi de bir kez yağ batırıyorum ve hamurumuzu açmaya devam ediyoruz. Elimle kenarlarına doğru ittirerek, kaydırarak hamurumuzu açıyoruz. Zaten tezgahımızda yağladığımız için hamur kayarak çok güzel bir şekilde açılacaktır. Servis tabağından daha büyük olacak şekilde açıyoruz. Bu ilk açtığımız beze olduğu için diğerlerinin nasıl daha kolay bir şekilde açılacağını göreceksiniz. Yeteri büyüklükte açtıktan sonra kıymalı iç harcımızdan iki üç yemek kaşığı dolusu ekliyoruz. Burada iç harç miktarı tamamen size kalmış. Çok kıymalı seviyorsanız biraz daha fazla koyabilirsiniz. Hemen bir ucundan ortaya kadar katlıyoruz. Diğer ucunu da onun üzerine katlıyoruz. Elimle de hafiften esnetiyorum ki biraz daha uzasın. Hemen bir kenara alıyorum. İkinci bezemizi açmaya başlıyorum. Yine aynı şekilde ve aynı büyüklükte olacak şekilde ikinci bezemizi de açıyoruz. Elimi bir kez yağ batırmam yeterli olacaktır. Öyle çok yağlı bir börek değildir arkadaşlar. Gayet hafif, çok az yağ kullanarak hazırladığımız bir börektir. İkinci hamurumuzun nasıl daha kolay açıldığını görüyorsunuz. Hamurlarımız dinlendikçe açılması daha kolay oluyor. İç harcını koyarken de bir ucuna koymuyoruz. Bir ucunu boş bırakıyoruz ki üzerine kolay bir şekilde katlansın. Ne kadar kolay ve pratik olduğunu görüyorsunuz. Hatta hiç hamur açmasını bilmeyenler dahi kolay bir şekilde yapabilir bu böreği. Ben börek diyorum ama aslında pide lezzetinde nefis bir börektir. Yani pide ve börek arası bir şeydir. İnanılmaz lezzetli oluyor. İkinciyi de hazırlıyoruz ve bir kenara alıyoruz. Ben bugün kıymalı hazırlıyorum ama siz dilerseniz ıspanaklı, patatesli de hazırlayabilirsiniz. Gerçekten her şekilde çok lezzetli bir börek oluyor. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Denedikten sonra da yorumlarınızı benimle paylaşırsanız çok sevinirim. Evet, böreklerimizi hazırladıktan sonra yağlı kağıt serilmiş fırın tepsisine yerleştiriyorum. Bir tepsiye beş tane börek sığacak şekilde yerleştiriyorum. Önceden ayırmış olduğum yumurta sarısının içerisine bir tatlı kaşığı dolusu yoğurt ilave ediyorum ve güzelce çırpıyorum. Böreklerimiz bu sayede daha güzel kızaracaktır.
Yumurta sarılarını üzerine sürüyoruz. Bu şekilde iki tepsi börek yapıyoruz arkadaşlar. Verdiğim ölçülerden on tane börek, yani iki tepsi börek çıkıyor. Böreklerimizin boyutu da oldukça büyük ve doyurucu. Üzerine yumurta sarısını sürdükten sonra on dakika bekletiyoruz ve önceden ısıtılmış iki yüz yirmi derece fırında üzeri nar gibi kızarana kadar pişiriyoruz. İkinci tepsiyi hazırladıktan sonra üzerine birazcık da çörek otu serpiyorum. Evet, ilk tepsi böreklerimiz fırından çıkmıştır. Nar gibi kızarmış. Üzerine de bir örtü örtüyorum ki böreklerim yumuşacık olsun. Evet, bütün böreklerimizi pişirdik. Çok güzel oldu gerçekten. Kesinlikle denemenizi tavsiye ediyorum. Bir tanesini bölelim ve içerisindeki kıymaların pişme derecesine bakalım. İçerisine kıymasını çiğden koyduk ama pişmeyeceğini düşünmeyin. Kesinlikle güzel bir şekilde pişiyor. Gördüğünüz gibi pide lezzetinde enfes bir börek hazırladık. İsterseniz pide niyetine tüketin, isterseniz börek niyetine. Hatta bu şekilde fazla fazla yapıp derin dondurucuya atabilirsiniz. İnanın dondurucuda da çok güzel oluyor. Eğer kanalımı buraya kadar izlediyseniz ücretsiz olarak abone olabilir, yorum ve beğeni yaparsanız sevinirim. Videomu da sosyal medya hesaplarınızdan paylaşabilirsiniz. Deneyecek olanlara şimdiden kolay gelsin.